Merhaba arkadaşlar, ben Caner Yalabık. Bugün sizlerle birlikte internetten yeni aldığımız bir hazır sistemin incelemesini yapacağız. Tabi bu inceleme ile birlikte asıl videoyu çekmemin sebebi bu hazır sistemleri aldıktan sonra birçok kullanıcının zorlandığı ve bana sorduğu bazı sorular var. Bunlar nedir? Mesela ekran kartı takılı olarak gelmedi, ne yapmalıyım? Ekran kartları kargoda zarar görmesin diye firmalar tarafından önce takılıp testleri yapılarak, yani çalışıp çalışmadığına bakıldıktan sonra kendi orijinal kutusuna geri koyularak o şekilde kargolanıyor. PCI yuvasının veya ekran kartının kırılmaması adına. Tabii ekran kartı geldikten sonra nasıl takılacak, ne yapılacak, doğru bağlantı oldu mu olmadı mı hiç takmayan arkadaşlarımın biraz zorlandığı bir konu. Onlara değinmeye çalışacağım. Bununla birlikte ekran kartını taktım ama yine görüntü alamıyorum. Burada yapılan bir hata var. Çok sık karşılaşıyoruz. Ona değineceğim. Sonrasında ekran kartını taktık. Sürücüler doğru mu, var mı, nereden kontrol ederiz, nereden yükleyeceğiz, nasıl yapmamız lazım, onlara bir bakacağız. Onları size aktarmaya çalışacağım. Bir taraftan da küçük bir performans analizi yapmaya çalışırız. Şimdi donanım özelliklerine geçecek olursak sistemde Intel'in 12. nesil 12100F kodlu i3 işlemcisi mevcut. Bununla birlikte yine 4060'lı bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu sefer Asus'un Dual serisi White Edition, yani beyaz olarak gelen bir modeli kullanılıyor. Oldukça şık bir ekran kartı bu arada. Yine Asus'un bir anakartı var. H610 kodlu. Zaten hazır sistemlerden alıştık artık. Sürekli H610 kodlu anakartlarla birlikte geliyor. Bu da fazlasıyla yeterli oluyor açıkçası. Onun dışında 2x8 GB 3200 MHz'lik G-Skill tarafından RAM'lerimiz var. Western Digital'in de 500 GB'lık M.2 SSD'si mevcut. Kasa tarafına da geçtiğimiz zaman Bitfenix markasının Addressable RGB Mesh bir kasası var. Yani 4 tane Addressable RGB fanla birlikte geliyor. Fanlar kontrol edilebiliyor. Hava akışı güzel olan, genişliği de yeterli olan bir kasa ile birlikte geliyor. Zaten şu an baktığınız zaman ekran kartı içerisinde takılı değil. Montajı yapan arkadaşlar şu şekilde kabloyu dışarıda bırakmışlar. Bu kabloyu ekran kartına güç beslemesi olarak takmamız gerekiyor. Bunların nasıl yapılacağına değineceğiz. Yakın çekim olarak onlara ayrıca bakacağız. Şimdilik donanım özelliklerimiz bu şekilde. Ekran kartımızı kutudan çıkartıp ondan sonra nasıl takılacağına ve ne yapılması gerektiğine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, biz ekran kartını kutudan çıkarttık. Şimdi ilk etapta yapılması gerekenleri söylüyorum. Bu ekran kartının üzerine bakın, orijinal jelatini duruyor. Bununla birlikte kesinlikle takmayın. Yani bunları mutlaka çıkartın üzerinden. Bunlar kalmasın. Isıyla birlikte daha kötü bir hal alıyor. Hem daha fazla ısınmasına yol açıyor, hem de kötü bir görüntüye yol açıyor. Hatta bir yerden sonra sararıyor falan bunlar. Tuhaf bir şey haline geliyor böyle. Isıdan kalkmaya başlıyor. Bunları mutlaka sökün. Şimdi bununla birlikte bakın şurada da bir şey var.
Şöyle bir jelatin var. Bunu da sökün. Yani fanların göbek kısmında iki ayrı jelatin var. Bunları mutlaka sökün. Bir de bunun arkasını çevirdiğimiz zaman ekran kartının backplate'inin üzerinde ayrıyetten bir jelatin var. Bunu da sökmeyi unutmayın. Ya bunların hepsini mutlaka çıkartın. Bunlar çıktıktan sonra şu yan kısımda da bir jelatin var. Bakın her tarafından jelatin çıkıyor. Bunları mutlaka çıkartmanız lazım. Ekran kartının üzerinde kalmasın. Şu an ekran kartımız alt kısımda da kalmış. Yani gördüğünüz bütün jelatinleri mutlaka alın. Hani parçalanıp altında üstüne vesaire kalmasın. Bu şekilde tertemiz bir halde şu anda. Yani ekran kartının üzerine herhangi bir jelatin bulundurmayın. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra bakın kasanın arka tarafında şu şekilde bir plaka var. Bu bende şu an gevşek durumda zaten. Halihazırda gevşetmeme gerek kalmadı. Şurada bir vidası var. Buradan gevşetme ve sıkma işlemlerini yapabilirsiniz. Bunu şu şekilde açmadan ekran kartını takamazsınız. Mutlaka bu şekilde açılması lazım. Zaten iki tane yuvayı da gönderen firma kendisi montaj anında çıkartmış. Yani buradaki kapaklar şu an olmadığı için ekran kartının takılacağı yeri zaten test ettikleri için hazırlamışlar. Onda da bir problem yok. Şimdi ekran kartını PCI yuvasına takarken ekran kartını aldınız. Şu şekilde arkası dönük bir biçimde. PCI yuvasına yerleştirirken bakın bağlantının şu kısmında, yani ekran kartının alt kısmında arada bir boşluk var. Aynı giriş anakartta da var. Aynı hizada olması lazım. Zaten PCI yuvaları da açık. Kapağı da arkadan açtık. Bunu tam oradaki pinlerin karşına gelecek şekilde oturtup bastırdığınız zaman şu şekilde. Bakın arkada bir tane mandal var. O zaten kilitlendi. Şuradaki mandal. Bu ekran kartını tutuyor. Bu şekilde ekran kartı sabitlenmiş oluyor. Ekran kartını taktıktan sonra vidalama aşamasına geçeceğiz. Şöyle ekran kartını alttan biraz bastırıp deliklerin hizasına getiriyoruz. Anakartın kendi kutusunda bulunan bu kalın vidalarla şuradaki görmüş olduğunuz alt alta bulunan iki deliğe bir tane bu kısma, bir tane de bu kısma iki tane vida atıyoruz. O şekilde ekran kartının sabitleme işlemini tamamlamış oluyoruz. Şimdi vidalama işlemini yaptıktan sonra güç kablosunu bağlamamız gerekiyor. Kasanın içerisinde şu şekilde 6 artı 2 pin, yani toplamda 8 pin olarak şu kısım ayrılır hatta. Onu da şöyle yaklaştırarak ekran kartının, bakın burada üst kısımda çentiği var. Açılıyor bu şekilde. O çentik yukarı gelecek şekilde ekran kartına takıyoruz.
Ve bunu iyi bastırmamız gerekiyor. Kartı arkadan destekleyebilirsiniz. Yani bu tırnak buraya çıt diye oturacak. Bu oturduktan sonra ekran kartının montajı hazır oluyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir diğer yapılan en büyük hata, bu kasanın arka tarafı görüyorsunuz. Şu an anakartın girişleri karşınızda. Burada bakın bir tane HDMI girişi var. Kullanıcılar ekran kartını taktıktan sonra ekran kartına HDMI kablosunu takmak yerine ya da DisplayPort anakarta takıyorlar. Bundan dolayı da görüntü alamıyorlar. Şimdi yeni gelen hazır sistemlerin çoğunda F kodlu seriler mevcut. 12100F, 13100F, 12400F, 13400F gibi. Bu kartlardaki F kodu grafik kartı olmadığını belirtiyor. Yani siz buraya bağlantı yaparsanız bilgisayardan görüntü alamazsınız. Alabileceğiniz bir işlemci bile olsa takmayın zaten, çünkü harici ekran kartınız var, performans alamazsınız. Doğru yapılması gereken bağlantı ise alt kısımda yatay olarak duran ekran kartımızın kendi üzerindeki HDMI girişine bağlantı yapmak veya DisplayPort, yani monitörünüz DisplayPort destekliyorsa şu kapakları çıkartabiliyorsunuz. Bunlar çıktığı zaman da karşınıza DisplayPort çıkışı ortaya çıkıyor. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer DisplayPort çıkışı olan bir monitörünüz yoksa HDMI'ye bağlantı yapabilirsiniz. Kesinlikle anakartta değil, harici kullandığınız ekran kartına bağlantı yapmanız lazım. Hem performans açısından hem de onboard'dan görüntü alamayacağımız için. Evet arkadaşlar, şimdi ekran kartını söylediğim şekilde taktıysanız bilgisayara gücü verdikten sonra bu şekilde görüntü alacaksınız. Cihaz masa üstüne geldi. Üst kısımda cihazın ışıkları için kontrolcü var. Buna bastığımız zaman şu şekilde bakın renkleri değişiyor. Zaten bunlar hali hazırda bağlı geldiği için herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde istediğiniz renge alabiliyorsunuz. Şimdi de yazılım tarafına bakacağız birlikte ne yapmak gerekiyor diye. Oldukça fazla ışık modu var. Bunlardan istediğiniz herhangi birisine alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarı internette bağladığımız zaman karşımıza doğrudan Armoury Crate yazılımını güncelleme hizmeti diye bir arayüz açıldı. Bu Asus anakartlar için geçerli. Anakartımızdaki eksik sürücüleri ve RGB kontrollerini buradan sağlayabiliyoruz. Bunun dışında MSI için gerekirse onda da şöyle yapıyoruz. Anakartımız MSI ise eğer bu geçerli. Microsoft Store'a giriyorsunuz. Store'a girdiğiniz zaman bu arama kısmına MSI Center yazıyorsunuz. Bakın MSI Center diye bir uygulama çıkıyor. Hiç MSI'nin sitesine falan gitmenize gerek yok. Buradan al deyip ücretsiz zaten doğrudan indiriyorsunuz. O şekilde kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Bu Gigabyte anakartlarda da Asus'un Armoury Crate'i gibi internete bağlandığı zaman otomatik olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sürücüleri de kontrol etmek isterseniz bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler dediğiniz zaman şurada bakın aygıt yöneticisi diye bir kısım var.
Bu kısma girdiğinizde eksik sürücüler burada ünlem işaretiyle sarı renkte gösteriliyor. Yani bunların kurulması lazım ki bilgisayar stabil bir şekilde çalışsın. Ekran kartını zaten kurmuşlar. RTX 4060 olarak burada görünüyor. GeForce Experience yazılımı da mevcut. Diğer sürücülerin kurulması lazım. Cihazın içerisinde de Windows 10 Pro ile birlikte geliyor. Deneme sürümü. Lisans girmeniz gerekiyor bir şekilde. Burada sistem özelliklerimiz yazıyor gördüğünüz gibi. Onun dışında biz burada Armoury Crate'e evet diyoruz. Bunu kesinlikle kapatmayın. Sonra tekrar açılmıyor. O zaman manuel indirmek zorunda kalıyorsunuz. Evet dediğimiz zaman bu kısım biraz uzun sürüyor. Ben biraz keserek ilerleteceğim sıkılmayın diye. Bu bittikten sonra sürücülerin nasıl kurulduğunu göstereceğim. Ondan sonra birkaç tane de oyun denemesi yaparız. O şekilde tamamlarız. Evet arkadaşlar, programın yüklemesi tamamlandı. Karşımıza bu şekilde bir ön bilgilendirme çıkıyor. Bunu kabul ediyoruz. Aynı şekilde bunu da kabul ediyoruz. Atla diyebilirsiniz. Karşımıza şu şekilde bakın işlemcinin özelliklerini falan gösteren bir sayfa çıkıyor. Burada kapsamlı bilgiler var bu arada. Oldukça şık. Şu kısma geçtiğimizde bakın araçlar kısmı var. Burada sürücüler karşımıza çıkıyor. Zaten eksik sürücüleri bize gösteriyor. Bir de şurada yardımcı programlar var. Bunları isteğe bağlı olarak seçebilirsiniz. Ben şimdilik kaldırıyorum. Sürücüleri bu şekilde seçtikten sonra indirme ve yükleme diye bir seçenek var burada. Buna basıyorsunuz. Ondan sonra o kendisi yüklemeye başlıyor. Bir süre sonra bilgisayarı yeniden başlatmanızı isteyecektir. Ondan sonra sürücüler, eksik sürücülerin tamamı kurulmuş oluyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarı yeniden başlattık. Armoury Crate bütün eksik sürücüleri kurdu. Şimdi tekrardan kontrol ettiğimizde bakın aygıt yöneticisine girdiğimiz zaman burada eksik sürücüler vardı. Sarı ünlem işaretiyle görünen. Ama şu an bütün sürücüler hali hazırda kurulu. Her şey tamamlandı. Başka eksik bir şey kalmadı. Yani şu an bu bilgisayar kullanıma hazır. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir iki tane de oyun deneyelim. 12100F biraz daha düşük bir işlemci biliyorsunuz. 4060'la nasıl çalışacak ona bir bakalım. Birkaç oyun denemesi yapıp ondan sonra sonlandıracağım.